Günaydın arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Kahvemi aldım. Sabah sabah bir video açılışı yapalım dedim. Bakalım gün bize neler getirecek. İzlemede kalın. Ama önce abone olun. Evet arkadaşlar, mis gibi kavurmamı doğradım. Eşime şöyle kavurmalı, kaşarlı bir tost yapıyorum. Oh mis. Böyle küçük ekmeğe. Afiyet bal şeker olsun. Size de çekim almasam olmazdı. Çayını da yaptım. Mis gibi bugün kahvaltı niyetine bu. Evet arkadaşlar, bir çıktım market yaptım geldim. Süt aldım. iki kilo iki yüz gram geldi. Tam beş kilo almadım. Bunu birazcık yoğurda, yoğurt yaparım artanını. Birazcık da şey yapacağım. Küçük bir kavanoz da olsa yoğurta çeviririm. Çünkü kalınca bozuluyor bizde. Ee, sütlaç ve süt yapacağım. Pirincim yoktu. bir kilo pirinç aldım. Ee, bir tane spagetti makarna aldım. Bir tane Türk kahvesi aldım. Üçlü Dore bisküviler indirimdeydi. Bir paket bisküvi aldım. Bir de şu kekler yeni çıkmıştı. Ondan aldım. Fiyata gelince süt elli altı liraya geldi. iki kilo üç yüz gramı. Spagetti makarna on yedi yetmiş beş. Baldo pirinç altmış yedi buçuk. Türk kahvesi elli üç buçuk. Ee, bisküvili çikolata kırk lira. Ee, üç paketi. Ondan sonra cama Hindistan cevizli ke-, şey Hindistan cevizli limonlu kek, ee, tanesi altı buçuk lira ve bin poşeti yirmi beş kuruş. Böyle yüz, iki yüz, iki yüz elli liralık alışveriş oldu. Hatta iki yüz elli beş liralık. Kapının önüne çıktım, iki yüz elli beş lira. Ee, spagettiyi, e, makarnalarım bitmişti. Bir bir alıp yerine her gittikçe koyuyorum. Bizim böyle herhalde toplu market alışverişimiz yok gibi. <laughs> Bu ara böyle. Pirincim hiç yoktu. Pirinci de böyle bir kere de gittiğimde iki buçukluktan bir paket elim boşken alsam ne güzel olur. Çünkü bir paket bir şeye giriyoruz. Bir sürü her şeyi alıp çıkıyoruz. O yüzden alıp eve doldurma kısmı artık mantıklı geliyor. Yani bu kış için en azından bir on kilo pirinç alsam çok güzel olur bana. Çünkü gerçekten bizde pirinç yeniyor.
Evet arkadaşlar, geçen gün çıkardığım tavuğu şimdi çıkardım. Ah, bir güzel tavuklu pilav bugün yapacağım. Sütümü koydum. Sütüm kaynıyor. Onunla da biraz sütlaç, kalanıyla da şey yapacağım. Yoğurt yapacağım. Yoğurdum var ama biraz yine de olsun yapayım. Yeriz. Aa, sade maden suyum bir tane kalmış, çıkarayım. Birazcık da ayran çıkarayım. Böyle. Ee, kavurmalı tost ben de yapacaktım ama ayranla falan geçiştirmek istiyorum bu öğleni. Çünkü midem ağrıyor. Birazcık kendine gelsin. Çok yükleniyoruz galiba midelerimize. Evet arkadaşlar, şöyle sütlaçlarımı yaptım. Kavanozum şöyle iki kavanoz süt çıktı. Daha fazla da vardı da bir bardak da ben içtim. Şey, e, koyduğum kap delikmiş. O yüzden hemen kavanoza geçirdim. Bir daha dedim şey yapmasın, e, bozulmasın. Sütlaçlarım. Şimdi de tavuğumu koydum. Haşlanıyor bugün. Her şeyimiz hazır. Eşimin canı istiyordu diye sütlaç yaptım. Bayağı da bir dolandım ama o süt için. En sonunda yine geldim. En yakınımızdaki şey bakkaldan aldım. Böyle. Günaydın arkadaşlar. Başka bir günden yoğurtlarımı herhalde olmuştur. Dün böyle sıcak mı soğuk mu mayaladım bilmiyorum. Böyle ev hanımı olmak yoğurt yapmayı gerektirir. Sütlaçtan arttı, ben de hemen yoğurda çevirdim. Evet arkadaşlar, kamu spotudur. Su içtiniz mi? Hemen sabah uyandınız suyunuzu için. Gerçekten organların susuz kalması çok zorluyormuş insanı diyorlar. <laughs> İçiyoruz. Diyetisyenim iki bardak yazmış. İki bardak içiyoruz. Gömüyoruz. Yapacak bir şey yok. Böyle. Sanki her dediğini yapıyormuşum gibi suyumu içeyim. Videoyu içip sularını içenler yazsınlar. <laughs> Ay, iki bardak su aç karnına midem döndü ya. Üf. <laughs> Videoyu içip sularını içenler, videoyu içip pardon, videoyu izleyip sularını içenler yazsınlar. Evet arkadaşlar, tostumuzu yaptık. Oturuyoruz. Bugün tost yaptım vallahi. Dün yememiştim. Bugün yiyeceğiz. Yarımı bana, diğeri de bizimkilere. <laughs> Bakalım ne kadar yiyecekler. Evet arkadaşlar, bugün e, şey yaptım. Mercimek köftesi yapacağım. Daha doğrusu mercimeklerim haşlanıyor. Yeşil soğanım falan yoktu ama hiç çıkıp almadım. Şöyle değirmen bulguru mis gibi.
Bunu e, şey e, böyle bir ayıkladım. Değirmen bulguru olduğu için şey yapamadım. E, birazcık mercimeklerimi haşlıyorum. Mercimek e, şeyi yapacağım. Oğlum kahvaltı yapmak istedi. İlerleyen saatlerde de bir şeyler isterse şey yaparım. Oturur yaparım. Yemek olayında üşengeçliğim yoktur arkadaşlar. Ay böyle vallahi bugün yapmayacaktım. Ama dayanamadım. Yapayım. Fazla olursa Nurhan ablaya da veririm. Karşı komşum biliyorsunuz. Böyle. Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız ben gayet iyiyim. Ee, yüz yüze de size birazcık video çekmiştim ama yüz yüze de size bir merhaba diyeyim dedim. Arkadaşlar yazmam nasıl olmuş? Arkadaşlar bugün size bizim Elazığ yöresinin böyle, bu biraz büyük yazma, biz bu şekil örtüyü genelde küçük yazmalarla yapıyoruz. Ee, Elazığ yöresinin iğne oyasıyla yapılan böyle e, şu tarz yazmaları böyle dolama şeklinde yaparız biz. Ee, o şekilde çıkayım dedim karşınıza. Bu biraz büyük, evde küçük yazmam yoktu, şalvarım yoktu. Yoksa bugün sizin karşınıza tam bir e, doğulu ev hanımı olarak çıkacaktım. Ama nasip bu kadarcıkmış. Şimdi arkadaşlar neler yapıyorum? Vallahi bugün canım acayip şey istedi. Hem bir de böyle bu şekilde bağladığımda arkadaşlar şuram mı açıldı, buram mı açıldı, boynum mu göründü derdim de olmuyor. Gayet güzel sizlerle bir arada vakit geçiriyoruz. Evet arkadaşlar şimdi e, mercimek köftesi yapacağım. Elazığ usulü. Ben mercimeğimle şeyi hmm, neydi adı? Ben mercimeğimle ince bulgurumu kaynatıp karıştırdım. Geliyorum. O apartmanda çoluk çocuk koşturuyor vallahi. Sesler kıyamet. Umarım bize gelmiyorlardır. Umarım. Evet arkadaşlar, tavamı aldım şimdi. Şöyle. Oradan bakayım. Aa, hayır.
Böyle geldim karşınıza. Dediğim gibi küçük yazmalardan şu an yoktu evde. Yoksa küçük yazmayla bunu yapmak daha rahat. Şu, şuraya çöpümü de doğrayayım. Soğanımı, çöpünü hop. Ah. Millet mercimek köftesine çok soğan koyuyor ama ben koymuyorum. Bir tane şimdi soğanımı tavama oh. Aldım. Böyle tripodu da bir türlü ayarlayamadım. Küçükler kırık, büyüğü de e, şey geniş açı şalvarım olsaydı geniş açıyla büyüğünü de çekecektim size bugün. Evet, şöyle geldim karşınıza. Ay ne tatlı oldu kız. <laughs> Arkada biberler, önde şey, bizim bu taraflar arkadaşlar Doğu Anadolu bölgesinde Elazığ, işte Tunceli tarafı falan, işte Bingöl falan, Diyarbakır tarafı yazmalarını bu şekilde doluyorlar. Yani çok böyle şey nesil değil tabii ki böyle. Ee, yani her zaman çıktığım şekilde normalde bizlerin yaşındakiler genç nesil şey yapıyor. Ama böyle daha böyle teyzeler falan, babaanneler, anneanneler bu şekilde örtüyor yazmasını. Benim de hoşuma gidiyor. Böyle dedim size bugün Elazığ kızı atanamayan öğretmen bu şekilde çıksın. Ay yandım yandım bu soğanımı kavurayım, baharatlarını, yağını. Yağ biraz fazla koysam. Şurada kızartma yağım vardı, onu ay, bitmiş, onu bile kullanmış. Heh. Hı. Şimdi salçamı da alayım. Size güzelce bir vlog hazırlayayım. Hmm, Bu bozulmuş, bu azıcık kalmıştı artık. Bu domates kabuklarından yaptığım sostu. Ama normal salça çıkaracağım. Normal salçam da dışarıda.
Normalde ben arkadaşlar eşim nöbetçiyken böyle kendi sevdiğim yemeklerden falan pek yapmıyorum ama işte boğaz durmadı bugün. Bu da benim salçam. Şimdi onları iyice kızarsın. Bu hangi kaşıktı? Ha, şeyin kaşığı bu. Bir şey olmaz. Kullanabilirim. Bura gözüküyor mu? Gözükmüyor. İyi ki de gözükmüyor. Mutfağımı öyle dağıtmışım ki. Sormayın. Birazdan makinemi çalıştırırım. Hop. Takır tukur. Şakır şukur idare ediyoruz. Salçamı falan ayarlayacağım. Baharatlarımı, bol harcımı hazırlıyorum. Yeşil soğanım yoktu. Yeşil soğan yerine de ne yapacağız? Hiçbir şey yapmayacağız. <laughs> Evet canlarım. Böyle geldik sizlerle mercimek köftesi hazırlamaya. Şöyle şurada minnak bir tencerede yaptım. Burada duruyor içi. Orada sadece mercimekleri ve şeyi var. Ee, şöyle bir kap çıkarayım. Oo, biraz katı olmuş. Çok mu bekledim, ne yaptım? Neyse şimdi yağını mağını dökünce kendine gelecek. Oh, baya baya bir yapmışım. Ben de diyorum az oldu. Birazcık şuraya döküldü. O da ben normal ölçüden de az yaptım. Şimdi diyeceksiniz İlknur ne geziyorsun oralarda? Çok haklısınız çünkü görmüyorsunuz ne yaptığımı. Çevireceğim şimdi inşallah tripodu. Umarım olur. Hatta şuraya kapatayım, sizi masaya alayım. Evet arkadaşlar, bu açıyı aldım geldim. Şurada kaynamış, soğumuş bulgurum ve şeyim var. Mercimeğim.
Şu tavamda da bir güzel iç sosum var. İç sosumu dökeyim. Geleyim şimdi hemen döküyorum ve geliyorum. Onu karıştırmaya. Şimdi geleyim karşınızda yoğurayım ve şeye katayım. Oh. Yemin ederim bu sosa ekmek bile banılır. Ama şey yapacağım, şöyle bir sunum tabağı alayım. Heh. Sunumda sağın kalmıştı İlknur diyeceksiniz. Demeyin öyle şeyler. Çok ayıp. Heh. Geleyim şimdi oturayım yoğurayım. Buraya oturunca gözüküyor muyum? Gözüküyor muyum? Kettle'ın oraya kadar. Sanki gözükmeyeceğim gibi. Heh. Evet arkadaşlar, inşallah gözüküyorumdur. Gözükmeden iş yapmak istemem. Ama daha eldiven tak diyeceksiniz kız, size ne, ben yiyorum. Ay elim yandı ama haklısınız. Benim için diyorsunuz. Hmm. Benim bir arkadaşım vardı. Taşındı buradan. Adıyaman'a yerleşti. Adıyamanlıydı. Antep'e yerleşti. Ama bir şu mercimek köftesini bir yapardı zannedersin kıymalı çiğ köfte. Kız bir lezzetli olurdu. Hı. Şu an onun mercimek köftesi şeyiyle, hasretiyle yapıyorum. Hı. Bakayım görünüyor mu? Göründüğümü ben nasıl anlayacağım? Keşke karşı cepheli koysaydım. Ay dediğim gibi bunun önü biraz uzun oldu. Oh. Ay keşke limon da şey yapsaydım şimdi. Hmm. Vallahi anlatamam. Ben bu işte ustayım. Böyle yöresel yemekler dedin mi? İlknur Şef. Ay. Hmm, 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 hmm. Yalnız ben bunu Nurhan ablayla paylaşmam lazım. Eğer paylaşmazsam sabaha kadar oturur yerim. Hmm. Hmm. Biraz yağını az koymuş olabilirim, olsun. Hı.
Hı. Şimdi bunu yaptıktan sonra iyice yoğuruyorum. Ay. Biraz yağ az olmuş olsun. Evet. Bir kırtık yağ az olmuş. Onu da tavam burada. Azıcık alayım da şunla tavamı sıyırayım. Ben kıyamadım oradaki bahar, tabakta kalan baharatı falan ziyan olmasına. Ha. Sıyırdım. Hmm. Vallahi canınız çekti mi? Çekmiştir bence. Böyle bir lezzet yok arkadaşlar. Ellerimi yıkayayım. Kendimi şu an izleyemiyorum. Ellerimi yıkadım. Şimdi sıkım yapmaya geliyorum. Kız sıkımı yaptığım yer yok. Ene. Aa, bu nasıl video diyeceksiniz. Hı. Ben göremiyorum çok. Hı. Oo. Gelin kalktı evi yıktı. Heh. Ay. Hı hı. Ay.
Bol acılı, bol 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 bir şeylerli, bol baharatlı. Oy oy oy. Hmm. Oh. Soğanı yok işte şimdi. Yoksa yeşil soğanım olsaydı Nurhan ablaya da verir miydim bilmiyorum. Hmm. Yine de bir küçük tabak yapayım. Kaloriler paylaşıldıkça azalır Nurhan abla diyeyim. Ben tek yesem çatlayacağım. Beraber çatlayak diyeceğim. İri iri de sıktım valla. Kız bu ne kadar güzel bir şey. Hmm. Arkadaşlar bir bardak mercimeğin içerisine iyice haşladım. Bir çay bardağı şey koydum. Bulgur koydum. Ben mercimek tadının çok gelmesini seviyorum. O yüzden bulguru yoğun yapmadım. Dediğim gibi vermem lazım. Vermesem ben bunu yerim. Sabaha kadar da mide ağrısından geberirim. Hepsini bitiririm yani. Paylaşıldıkça güzel. Hemen komşucuğumla paylaşacağım getirip. Hı. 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 Bu kadar çıktı arkadaşlar. Bu kadar tam bana yeter aslında. Evet, şimdi tadım yapayım. Sonra da komşu tabağını hazırlayayım. Tadımımızı nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Zaten sabahtan beri tattın İlknur diyeceksiniz. Tadım yapmaya yer arıyorsun. Limon sıkmadım. Limon da sıkacağım birazdan. Hmm. Hmm.
Arkadaşlar, bu paylaşımımdan sonra tutup bol bol mercimek köftesi paylaşacağınızı biliyorum. Canı çeken otursun yapsın. Hı. Atanamayan öğretmenden hepinize selam olsun. Hmm, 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 hmm. Kız ben gözükmemişim ya. Hmm. Nasıl gözükmem? Dedim hemen videonun kapanışında. Hmm. Yemin ederim ele hoş, ele hoş, ele hoş Elazığ şivesiyle. Hı. Arkadaşlar, bir su bardağı mercimek, bir su, bir çay bardağı ince bulgur kaynıyor. Ondan sonra üzerine döküyorsunuz. Yarım saat bekletiyorsunuz. Sonra su aracını kavur dök. Bitti. Hmm. Atanamayan öğretmenden hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki kanalımdasınız. İyi ki benimlesiniz. Ağzımda yemek varken konuşulmaz da bu yemek de ağzımda hiç boş bırakmıyor. Bir de zehir yesem iştahlı yerim gerçekten. <laughs> Neyse abartmayayım, hemen komşuma tabak yapayım.